Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi ve başlıktan da okumuş olduğunuz gibi R S üç M iki bin yirmi ve MOYU WEİLONG W R M'in ilk versiyonunun hemen bir karşılaştırmasını yapacağız. İsterseniz öncelikle hızlı bir şekilde kutularına bir bakalım. W R M'in kutusu bu şekilde bayağı büyük. Ee, bunun ise küçük bir kutusu var. Kutu içeriğine gelecek olursak R S üç M iki bin yirminin içinden şöyle küçük bir kutu çıkıyor ve kutunun içinde de, e, bu yay sistemi ile alakalı bir yedek parça, bir de şu küçük aletten çıkıyor. Bir de tabii ki de tornavidamız var. W R M'in içinden çıkan aksesuarlar ise bu şekilde altı tane bir tık daha güçlü olan yedek yaylar var. Bir tanesi de burada. Burada yedek bir orta parçamız bulunmakta. Yine şu yay sisteminin ayarlama şeyi, aparatı diyebiliriz. İşte yine küçük bir tornavida. Bunu da hemen şöyle yerine koydum. Ee, bir de yedek mıknatıslar var. Şu zımbırtında ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, hemen küplere geçelim. Öncelikle R S üç M iki bin yirminin fiyatı, boyutu ve mıknatıs güçlerinin hepsi zaten şu anda bir, e, ekranın sağ tarafında yazıyor. Bir de W R M'in mıknatıs gücü ve boyutu ve fiyatı ile alakalı bilgiler de hemen gelsin. Ve şimdi gelelim benim bu küpler hakkındaki düşüncelerime ve, e, bazı işte karşılaştırmalar vesaire. Öncelikle plastiğinden başlamak istiyorum. Bunun plastiği birazcık şöyle parlak, bunun ise biraz mat bir plastiği var. Yani biraz değişik. Birazcık da elim telli olduğu için şu anda tam şey yapamıyorum da. Yani plastikleri birazcık değişik. Kimine göre bu daha güzel, kimine göre bu daha güzel. Bence bunun plastiği daha güzel, bu parlak olan. Ee, W R M'in plastik konusunda bence bir tık daha iyi ama tabii ki de bu kişiden kişiye göre değişir. Şimdi renklere gelelim. Şöyle hemen. Renklere bakacak olursak, e, R S üç M iki bin yirmi ile neredeyse aynı diyebiliriz. Şöyle bakacak olursak bildiğiniz aynı gibi. Sadece sarısı R S üç M'in bir tık daha fosforlu gibi duruyor. O şekilde. E, mıknatıs güçleri zaten yazıyordu. Peki mıknatısların hissedilişi nasıl? Ondan birazcık bahsedeyim. Şimdi ikisinde de mıknatıslar gayet güzel hissediliyor. Onu belirtmek isterim. Ancak R S üç M'in bir tık daha fazla hissediliyor mıknatısları. Ama çözüm esnasında bence, e, MOYU WEİLONG W R M'in mıknatısları, e, daha güzel bir hissiyata sahip. Her ne kadar zayıf mıknatıslar olsa da bence bu çözüm esnasında daha çok böyle ele hoş geliyor. Ama R S üç M'de tabii ki de güzel mıknatısları. Bunun da aslında mıknatıslarda eşit puan verebiliriz gibi geliyor bana.
Şimdi gelelim corner cut'lara. Ee, zaten artık küplerin corner cut'ları çok da önemli değil. Hani şöyle tam çizgiye getirirsek reverse'de alıyor. Aynı şekilde R S üç M, aman, e, W R M'de şöyle gördüğünüz gibi reverse'de normal corner cut'ları ikisinde mükemmel. E, ben hangisini tercih ediyorum, e, diye soracak olursanız, merak edenler varsa benim main'im W R M. E, ancak R S üç M'de, R S üç M iki bin yirmide, e, çoğu kişinin main'i olabilecek çok güzel, harika bir küp. Fiyatına göre mükemmel. Zaten Okyanus Mavisi'nin de main'i olan küp. E, kutu içeriği tabii ki de W R M'in, e, daha iyi. Ancak tabii ki de arasındaki fiyat farkından dolayı da, e, kutu içeriği ve kutunun büyüklüğü gerçekten çok normal. E, performansa gelecek olursak, e, W R M'de zaten hani bütün algoritmalar rahatça yapılıyor. Aynı şekilde bunda da yapılıyor ama ben R S üç M iki bin yirminin dönüşlerini çok beğenemedim açıkçası. Ama algoritma yapmada, işte küp çevirmede vesaire hiçbir sıkıntı yok, gördüğünüz gibi gayet ikisi de güzel dönüyor. Ama W R M bir tık daha böyle akıyor yani, anladınız mı? Ya da benim döndürüş tarzıma göre de öyle olabilir. Bence yani ben ikisi arasında bir tercih yapmanızı ya, tercih yapacağın, yapmanız <laughs> gerekeceğini pek fazla düşünmüyorum. Çünkü bunun fiyatı ne, bunun fiyatı ne? Eğer bütçeniz varsa kesinlikle ama kesinlikle W R M'e öneriyorum. E, bütçeniz yoksa, e, W R M illaki almak zorunda değilsiniz. R S üç M iki bin yirmide işinizi gayet iyi bir şekilde görür. Renklerinden bahsettik, mıknatıslarından, performansından bahsettik. Dediğim gibi fiyatları arasında çok fazla uçurum olduğu için aslında W R M'in daha kaliteli olmasının, e, çok da hani şaşılacak bir yönü yok. Ama, e, yay sistemine kadar <laughs> neredeyse çoğu şeyi aynı. Birazcık da yay sisteminden bahsedelim. E, sekiz ya da dokuz tıktan oluşuyor. E, yine yanlış söylemeyeyim de. İster tırnağınızla, isterseniz de şu küçük aparatı kullanarak bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle netleştirelim. Netleştirsin. Hadi. Heh. Bakın şöyle tırnağınızla şöyle tık tık diye değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde bununla da altı, yedi, sekiz, bir de bir tık daha en sonunda dokuz oluyor herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen dokuz oluyordur. Ben galiba son ayarda mı kullanıyorum ya?
Galiba sondan bir önce olması lazım. Neyse, çok da fark etmiyor. E, bunun da yay sistemleri zaten aynı ve bu yay sistemi gerçekten çok güzel. E, aslında hani yay sistemi çok önemli bir şey mi? Orası tabii ki de tartışılır. Çünkü hani normal tornavida ile normal vidayı sıkarak da yani ayar yapılıyor. Bununla da ayar yapılıyor. Çok bir farkı yok. Sadece hani bununla, Allah düşürüyorum sürekli. Bu, e, zımbırtıyla, bu yay sistemiyle daha rahat bir şekilde yay ayarınızı yapabiliyorsunuz. Şu anda, e, galiba küplerle alakalı her şeyden bahsettim. E, ben hangisini tercih ettiğimden de bahsettim. Zaten benim main'im W R M iki bin yirmi. Küp koleksiyonum videosu şu anda sağ üstte çıktı. Zaten o videoda da ben bahsediyorum, e, main'lerimden. iki çarpı iki main'imden de. Evet, e, bu videomuz bu kadardı. Çok uzun bir video olmasını istemedim. Hemen, e, bir tane video çekmek istedim. Bir karşılaştırma videosu. Dediğim gibi bütçeniz varsa W R M, ama bütçeniz çok fazla yoksa da R S üç M iki bin yirmi kesinlikle, e, kendi fiyat aralığındaki en iyi küp diyebilirim. E, ben şu anda elimde bu fiyat aralığında bu küp ve G A N üç yüz elli altı R var. O yüzden, e, şu anda bunu öre-, öneriyorum. Başka diğer küpleri deneme fırsatı bulamadım. Ancak, e, yani bence bu fiyat aralığındaki en iyi küp olabilir. Hem yay sistemi olsun hem de döndürüşü olsun. Böyle gayet iyi bir küp. R S üç M iki bin yirmiyi de tavsiye ediyorum. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. E, videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca yorumlarda da fikirlerinizi, görüşlerinizi, siz hangisini tercih ediyorsunuz onu vesaire yorumlarda belirtirseniz hepsini okuyorum, kalp atıyorum, yanıtlıyorum. Evet, tüm bildirimleri açarsanız da videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.